Arkadaşlar, hepinize merhaba. Aracımız Denizli'den geldi. Klimam soğutmuyor. Borularımda kaçak patlak var dedi. Taktığım günden beri randıman alamıyorum dedi. Ve araç gelip incelediğimizde klimanın orijinal Denso olmadığını, uyduruk bir malzeme olduğunu gördük. Aracımız klima hortumu bu şekilde ekleme, saplama borulardan ibaret ve patlamış gördüğünüz gibi. Buradaki borular görüyorsunuz düzensiz bir şekilde serilmiş. Filtremiz bu araya sıkıştırılmış. Fan için rolelerimiz burada. Olması gereken yer burasıdır. Orijinal rolelerin olduğu kısım. Bu şekilde olduğu için bu araç ne soğutur ne de randıman verir. Gelen arkadaşın inşallah işini çözeceğiz ve iyi günlerde binmesi dileğiyle tekrar yolcu edeceğiz. Hepinize selamlar.